Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Döner efsanesinde otomatik döner bıçağı almaya çalışıyoruz. Evet. Dükkana girelim. Evet. 3600 gördüğünüz gibi. Bundan sonra bunu aldıktan sonra bunu alacağız.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Bunu göndereceğiz.
Döneri otomatik çalışanınızı eğitime gönderin.
Bu. Ondan sonra günü yani videoyu bitireceğiz. Güne başlayalım. Evet, benim yanımda bir tane arkadaşım var. O bize yardım edecektir. Değil mi?
Arkadaşlar ben Tom oynuyorum, hiç yardım edemem.
Arkadaşlar bu tam oynuyormuş, yardım edemezmiş.
Ama bir hırsızı yakalayabilirsem tabii yardım edeceğim. Şu anda yakalamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar dua edin hızlıca hırsız yakalasın.
Arkadaşlar meyveletsiz suratsız bir hırsız. Şunun tipine bir bakar mısınız?
Bakamayız.
Arkadaşlar bakın siz de görüyorsunuz. Memeletsiz suratsız bir hırsız. Memeletsiz. Ben bunu bir yakalayayım da eline kutuyu bir alayım. O bizim hakkımız aslında. Bizden çaldı. Gel lan sen gel. Mal. Oğlum senin işini bitirdim lan. Kaç aydır seni ben öldürmekle uğraşıyorum. Seni yakalamakla uğraşıyorum. Tamam mı? Ben bundan sonra senin bir yerini yok.
Arkadaşlar paraları toplayalım. Hırsız gelmesin. Hırsız kötü hırsız. Seni gidi yaramaz hırsız.
Sen gibi yarama.
Evet.
Geçmiyor ya.
Bilgehan'ın en sevdiği şarkıdır.
Bir yaramaz. Bir dakika geçmesin.
Susun oğlum, video çekiyorum. Susun videodayım.
Olsun gelme.
Zevkle.
Arkadaşlar patates keskin yapmışım. Niye söylemiyorsunuz?
Arkadaşlar dilenciye vereceğim. Üstüne basacağım. O zaten veriyor bize parasını. Burada gidelim ben.
Evet arkadaşlar, dilencilerimizi de bitirdim. Dilencinin işini bitirdim. Oğlum ne kadar malsın. Bitirdim ya. Fine.
Ama sus. Arkadaşlar. Evet, videolarda biraz sessiz olduğum söylenir. Ama haklılar. Evet, doğru söylüyorlar. İstediği videolarda sessiz olurum. Hemen 40 saniyemiz kaldı. 40 saniyede şunları hemen. Bakın şunu aldım, şunu aldım, şunu aldım. Gördünüz mü? Hepsini bir anda öyle. Hırsız benim. 11 16 liramız oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, video arkadaşlar süremiz bitiyor ya. Evet. Şöyle aldım arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar benim canım sıkıldığı için videoyu bırakıyorum burada. Şunu da alayım.
Bundan şakası.
Arkadaşlar geldim.
La journée est finie. O dia acabou.
Evet. 1078 liramız oldu arkadaşlar. Şimdi kaç liraymış? 3600 diyor arkadaşlar.
3000 30 yok. 1600 diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben video dışında biraz daha kasacağım. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın da yine şavarma videosu gelecek. Yani ismi şey de ben şavarma diyorum. Şavarma videosu gelecek, döner efsanesi. Döner efsanesi videosu gelecek yarın da. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.